Merhaba, merhabalar. Şimdi benim köpeğimin doğum günü, adı, adı Loli. Onunla birlikte doğum günü kutlayalım. Önce ona doğum günü şarkısı söylüyorum. İyi ki doğdun Loli. İyi ki doğdun Loli.
İyi
ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar
sana. Şimdi onu, onu alalım. İşte benim Loli köpeğim burada. Ona hediyesini vereceğim.
Hani hediyesini göster bakalım.
Hediye paketi. Bir tane squishy dondurmalı bir de anahtarlığı var. Bir tane de köpek oyuncağı.
Köpeğe köpek mi aldın?
Evet.
Hmm, çok manidar.
Ee, böyle dilini çıkartmış.
Hı hı.
Tasması var. Üstünde bir şeyi var. Bu squishy'ye bakalım. Gözleri böyle dolmuş. Sıkmak çok eğlenceli.
Hani bakayım.
Üstünde yıldızlar var. Süsler var. Burası da onların odası. Ee, şimdi odası şöyle bir şekil. Burada böyle kolonya, kalem tıraş. Üstünde böyle prenses var. Kuşlar var. Bu da üstünde peri yazan bir tane kolye. Ayın üstünde de unicorn oturmuş. Burada benim arkadaşımın kardeşinin adında yazan bir tane kolye. Ay şey kolonya var. Bu da onların maması. Böyle bir tane kemik. Böyle mama kabı. Bu odayı onlara ben yaptım. Bu benim köpüşlerimin yatağı. Bu da e, lamba, böyle gece olunca ben bunu açacağım. Aynısından bu da köpüş, aynısından köpüşte de var. Buna, bu da anahtarlık. Bu da donat şeklinde bir tane. Bu da dondurma. Ee, benim köpeğim köpüş donat çok seviyor. O yüzden ben ona böyle squishy donat simiti aldım. Yani simit gibi böyle biniyor bazen squishy'ye. Havuzlarda bununla yüzüyor. Buna da squishy oyuncağı aldım. Bir fark var arasında. Şimdi bunun anahtarlığına anahtar takılı. Bunda takılı değil. Ben bununla eve giriyorum. Bu da böyle onlara bir tane çikolata oyuncağı.
Halıları çizgili. Burada bir tane lila. Burası köpeklerimin koltuğu. Şuraya tarak da koymuştum. Bu da benim köpeklerimin tarağı. Tarıyorum. Burada kalem var. Böyle süs olarak koydum. Kurşun kalemler. Şunlar, şunlar kurşun. Bunlar renkli keçeli. Bu da böyle simli bir tane kalem. Boyuyorsun böyle. Simi bitti. Boyası da bitti. O yüzden kullanamıyorum. Bunların da yeri burası. Buraya da böyle süsledim. Şimdi bunları yerleştirelim. Şimdi köpüşlerimin ikisini de alıp bu tarafa gidelim. Burada böyle kalplerle süsledim. Şu köpüşler şurada dursun. Kalpleri şimdi çıkartacağım. Pek başka bir süs bulamadım. Bir de o şey lamederdeki süsleri de süs yaptım. Zincirleri. Bu da benim anneler günü şeyimdi. Öğretmenim üstüne bir tane not yapıştırmış. Ne yazıyor ben şu anda unuttum. Şimdi bunu şuraya koyalım. Şimdi birazcık daha gezelim. Bu da benim fotoğrafım. Masmavi bir tane gelinlik. Perelini var. Bu da bir tane gelin arabası. Böyle üstünde simli simli süsler. Ee, şey buraya kadar ayağım geçiyor. Bir tane taç gibi topuz şey takmışım. Maşa yaptım saçıma. Güllerle böyle kolye gibi. Kırmızı bir tane halı. Arabada böyle papatyayla Z ve D sesi yazıyor. Bu şeyde ışıklar. O ışıklar var. Böyle direkleri. Şurada böyle yeşil yeşil ağaçlar. Bir de ağaçlarda yeşil yeşil ışıklar var. Görüyor musunuz? Bak şurada bir tane açıkla koyu gibi bir tane yeşil var. Işık. Şöyle göstereyim daha yakından. Böyle ışık. Bakın şurada da ışıklar var. Sonra işte ben buradan geçtim. Düğün salonuna gittim. Oynadım. Şimdi şimdi doğum günü kutlaması bitti. Görüşürüz.